Buram buram 90'lar kokan bir araçtır Mazda ticari araç serileri. Günümüzde nasıl Fiat Doblo, Renault Kangoo gibi araçlar hem kazanç kapısı hem de ailenin temel ulaşım ihtiyacını karşılayan araçlar oluyorsa 90'lı yılların BZ'lerinde Hyundai H100, Mitsubishi L300 gibi Mazda serileri araçlarda bu yükü sırtlıyordu. Ön koltuğun altında yerleştirilmiş motorları, dümdüz burunsuz yapıları, Mazda her güncellemede ön tamponu biraz daha dışa uzattı. İlk örneklerden kamyonet modelinde olduğu gibi iç tampon çıkıntısı yoktur. Adeta zıplayarak giden mekanist süspansiyonları ile bence popüler kültürün o yıllardaki temsilcilerindendi. Ben kendisini Pinokyo araç olarak adlandırıyorum. Niye derseniz geçen uzun yıllar içinde aracın gelen hatları pek değişmemezken ön tamponu sürekli dışa doğru çıkıntı yaparak büyüdü. 80'li yılların sonunda ülkemize gelen ve 2007 senesine kadar satılan E2200 bu süreçte küçük estetik değişiklikleriyle güncellenirken her operasyonda aracın dengesini arttırmak için olsa gerek sürekli tamponun öne doğru uzaması. Öncelikle 90'lı yılların binek kullanım amacına da yoğun ilgi gören araç 2000'li yıllara ise ağırlık olarak gıda temizlik malzemesi ve toptancılık yapanların tercih odağı oldu. Ford Econoline isimli ikiz kardeşi olan araç aynı zamanda Kia Besta modeli içinde temel oluşturuyordur. Mazda E2200'ün biraz daha donanımlarını anlatmak gerekirse hidrolik kumandalı debriyaj, motor devrine uyarlı hidrolik direksiyon, radyo teyip anten, arka cam rezistansı, arka cam sileceği ve yıkama tertibatı, Önden kumandalı arka yük kapı kilidi, içerisinde açılabilir yakıt depo kapağı, OSS kolay ilk çalışma sistemi, darbe emici geniş ön tampon, ayarlanabilir sürücü koltuğu, havalandırma kaloriferleri, otomatik ön emniyet kemerleri, gövde koruyucu bantlar, beklemeli ön silecekler, merkezi kilit, dijital saat, ön ve arka çamurluk parçaları, kapı içi çelik barlarda bu araçlarda mevcut. Motor tipi dizel, silindir 4 silindir 8 vant, maksimum güç 71 tork, yakıt sistemi enjektörlü, yakıt tankın kapasitesi 62 litre, koltuk adeti 2+1, 5+1, 2+1 seçenekleriyle günümüze yük alan uzunluğu 3075 metre, boş ağırlığı ortalama 1 ton 520 kilo, maksimum yüklü ağırlığı 2 ton 910 kilo, frenler ön arka disk kampana olarak üretim yapılmıştır. Bugünkü konuğumuz Mazda E2200'dü. Siz de Mazda hakkında ne düşündüğünüzü yorum kısmında bilgilendirmenizi istiyorum. Hem beni hem de bu videoyu izleyecek arkadaşları bilgilendirmiş olursunuz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna ve abone olmayı da unutmayın. Teşekkür ederim.